Hadi bakalım. Şuradan ee, Büşra Hanım'ı bulalım. Hoş geldiniz. Yaklaşık bin beş yüz kişi. <laughs> Ne var ne yok. Keyifler nasıl? Biraz gecikmeli bugün ee, bazı problemler yaşadığımız için. Büşra Hanım da geldi. Hoş geldiniz. <laughs> Mesaja cevap vermeden canlı yayın.
Neredesiniz yahu?
Sizi biraz üzdük, kusura bakmayın Büşra Hanım.
Hakikaten.
<laughs>
Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Ya, şehre şu kadar uzağım ya.
Çünkü hakkınızda çok fazla söylenti oldu.
Bayağı uzağım. Evet evet evet. Ne yazık ki ya bugün birazcık problem.
Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Yolunda sayılır diyelim. Yani idare ediyoruz yani.
Bu yayını, <laughs> bu arada bu yayını kaydedeceksiniz değil mi?
Yolunda tutmaya çalışıyoruz.
Duracak yayın.
Edeyim mi? Ben genelde etmiyorum ama şeylik yani o anki e, takipçi özel olması açısından.
Yani bilmiyorum, siz bilirsiniz.
<laughs> Yani bağlantı biraz kötü şu an.
Ne yapalım? Soru, soru cevap mı yapalım? Çok şaşırdık, çok bekledik ama olabilir. Ben bahsettim zaten, insanlık hali.
Hı hı.
Ee, olabilir yani ama sorularımız hazır.
Hı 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 hı. Evet, sizin seçtiklerinizden başlayabiliriz aslında ya.
Tamam, o halde şöyle.
Ya bu arada bu arada Büşra Hanım, Büşra Hanım benim kitle sizi tanımıyor. Yani <laughs> ben de sizi şeyden tanıyorum. Ee, tanıştıktan sonra e, hesabınıza bakınca fark ettim.
Hı hı.
Şanışer'in klibinde rol almışsınız bildiğim kadarıyla, değil mi?
Klibine alternatif klip çektik.
Son ha, alternatif bir.
Ee, evet, evet, evet. Alternatif bir klipti.
Ha.
Ve birçok rap camiasında birçok isimle konuşuyoruz, tanışıyoruz, proje üretmeye çalışıyoruz.
Hmm.
Ve dedim ki neden Joker Bey de gelmesin?
Hı hı.
Ee, bugün böyle bir aksilik oldu.
<laughs>
Gelemedi. Hakikaten <laughs> gelemedi.
Evet evet evet.
Ama biz e, sizin kitleniz o kadar güçlü ki. Öncelikle herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Ben bir giriş konuşması yapayım.
Sağ olsunlar, aynen.
Ee, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki buradasınız. İyi ki şu an sizlerle birlikteyiz. Az önce bir ana sayfamda bir yayın paylaşmıştım. Sevgili Mete Bey ile Bir Başka Ben projesine e, buluşacaktık. Fakat bir aksilik oldu. Ertelesek mi ertelemesek mi diye konuşuyorduk. Şükür kavuşturana diyelim ve devam edelim. Önemli olan burada olmak. Vakit ve zamanın çok da bir e, önemi yok. Sorular hazır, enerjimiz hazır. Bir tek alkış eksik.
Aynen.
Ben o zaman hemen alkış efektini yolluyorum ve evet.
<laughs> Alkış alkış alkış.
Bravo.
<laughs>
Bravo.
Tamam. <laughs> Ha,
<laughs> Evet, lütfen yayını kaydedin. Gerçekten skandal çıkartırım Mete Bey. Lütfen.
gerçekten.
Çok ciddiyim.
<laughs>
Yani ben buna nasıl ulaşacağım, nasıl yükleyeceğim, nasıl sevenler ulaşacak? Neyse siz kaydedin bari arkadaşlar. Beni etiketleyin, ben oradan ana sayfama bir şekilde ileteyim, paylaşayım. Öyle yapalım.
Tamam, anlaştık. Anlaştık.
Evet. Peki.
<laughs>
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Joker, Joker ismini kullanmaya nasıl karar verdi?
Joker ismini kullanmaya e, şeyde karar verdim. Mersin'de ilk çıktığım konserde e, ilk sahnemdi yani e, şeyde Mersin'de üç tane ben benim dışımda üç tane daha narkoz vardı. Benim o zaman Narkoz A K Stanley nickname'ini kullanıyordum.
Hı hı.
İşte bir tane Adanalı narkoz vardı, bir tane Mersinli narkoz vardı, bir tane de İstanbul Merdiven'de narkoz vardı Giyotin grubunda.
Hı hı.
Ee, ve narkoz ismini en eski kullanan e, zaten Giyotin grubundaki narkozdu. E, doğal olarak tabii e, bu bir saygısızlık oluyordu yani şey açısından. Çünkü adam benden önce bu ismi kullanıyor e, durumu söz konusu olunca ben de dedim ki bir yeni bir nickname bulmalıyım.
Hı hı. Hı hı.
E, o zamanlar şeyde e, Allame'nin evinde e, oturuyorduk ve işte buzdolabının üstünde böyle beş altı tane iskambil destesi vardı böyle karışık. İşte ne yapalım, kağıt oynayalım durumu mu oldu? Öyle bir şey oldu muhtemelen. Ben de elimde deste, destedeki kağıtları karıştırırken Joker kartı e, gözüme çarptı. Ben de dedim ki e, ne yapalım? <clears throat> Bir bakalım dedim hani Joker diye rapçi var mı? Sonra tabii ki o dönem yok.
Yok. Hı hı.
E, şey de e, olduğu için değiştirmem de gerektiği için dedim ki Joker olsun. Aslına bakarsanız daha bunu da dün bir arkadaşımla konuştuk.
Hı hı.
Dedim ki yani e, yani sosyal medya için ya da sanatçı ismi olarak seçilmesi aslında handikaplı bir isim. Çünkü Joker olarak link alamıyorsunuz, e, hesap açamıyorsunuz.
O, o yüzden çok merak ettim. Çok sorulmuştur eminim.
Aynen, aynen.
Bu sorunun çok sorulduğunu biliyorum fakat Joker etiketine baktığımız zaman genelde o film e, karakteri çıkıyor ve düşündüm acaba çok da zeki bir rapçisiniz bana göre.
Hı hı. Film karakteri, çizgi roman, evet, Batman, Joker, aynen.
Hani bunu neden değiştirmedi Joker? O yüzden çok merak ettim.
Evet, evet. Değiştirene kadar da zaten birazcık yolu yarılamış olduk. Hani benim tanınma sürecim işte e, iki bin dokuz iki bin on olunca dedim ki artık bir, bir daha da bir daha tekrar tekrar değiştirmeye gerek yok yani.
Hı hı. Kalsın.
Öyle kaldı. Hani
Evet. Ee, bir taraftan yorumlara da bakıyorum, hiç merak etmeyin. Şimdi az önce yayın açmıştık sevgili Mete Bey.
tamam.
Bana diyorlar ki lütfen Büşra Hanım bilmediğimiz sorular sorun. Artık yıllardır herkes aynı soruları soruyor.
Hı
Çok kolaya kaçılıyor.
hı
Ben de yardım istedim. Lütfen dedim siz yardımcı olun bana.
Beraber birlikte soralım. Az sonra e, soru butonuna basın arkadaşlar. Oradan soru seçeceğim. Şey sormak istiyorum. E, böyle inceledim. E, Mete demek istiyorum bu arada. Sıkı, sıkıntı yok değil mi?
Olur. Yo yo, hiç problem değil.
Hı hı.
Joker olur, Mete olur.
Mete şöyle baktım. E, çok şeye baktım. Tüm röportajlarına baktım. Gün boyunca hazırlandım. Şimdi burada birazcık serzeniş de olmalı.
<laughs>
E, ve şimdi yanlı hatalı olduğum kısımları lütfen uyar. Çünkü sizin kadar çok bilgili değilim bu konuda. Battle mı deniliyor genellikle senin yaptığın rap'e? Yani eleştiri ağırlıklı, böyle çok girdili çıktılı.
Tarz, tarz olarak, içerik olarak battle. Yani battle'ın aslında yani direkt kendi anlamı. Battle karşılıklı atışma anlamına geliyor. Ee, bu, bu karşıya bir insan da koyabilirsiniz, bir olay da koyabilirsiniz, bir fikir de koyabilirsiniz.
Seste bir sıkıntı var bu arada.
Yani herhangi bir yaşadığınız durumu da koyabilirsiniz. Onu eleştirmek anlamına geliyor bence. Benim e, yaptığım e, lirikalite olarak böyle karşılık bulabilir.
Hı hı. Seste bir sıkıntı mı var sanki?
Olabilir. Yani şu an çok sağlıklı çok sağlıklı değil.
Heh, evet, şu anda okeyiz. Tamam, şu anda okeyiz.
Yani
Evet, şu soruyu sormak istiyorum. Rap illaki bir eleştiri üzerine mi gitmelidir? Rap üretirken eleştirinin dışına çıksak, e, sen popüler kültüre de biraz çok kızıyorsun. Şarkılarında bu hep var. Bunun da farkındayım. E, fenomenlere kızıyorsun çoğu şarkılarında. Sence e, rap üretirken, bir rap şarkısı üretirken illaki o şarkıda bir eleştiri olmalı mı?
yani kesinlikle e, olmalı diye bir şart yok. Rap kesinlikle sürekli eleştirmek zorunda değil.
Hı hı.
E, kesinlikle eğlendirmek zorunda da değil. E, bu bağlamda benim gösterdiğim eleştiri ve duruş e, şeyle kaynaklı, içerikle kaynak, içerikle alakalı daha doğrusu. İçeriğin bozulup bozulmamasıyla alakalı. E, eğlendirirken insanların e, yaşadıkları hayatı anlatıp anlatmamasıyla alakalı. Eğlendirmezken de aynı şey söz konusu mesela. E, bu bağlılık şeye şeye dayanıyor.
Hı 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 hı.
Yani e, değerlere dayanıyor. Nasıl ki Türk sanat müziğinde bir makam varsa, e, arabeskte bir makam varsa, pop'ta da bir e, tavır varsa, rap'te de bir aynı şekilde tavır söz konusu.
Hı hı.
E, benim eleştirim ve tutucu olduğum kısım bununla ilgili tamamen.
Hı hı hı. Evet, şöyle sevenlerinden gelen bir soruyu da hemen es geçmeden ekleyelim.
Seste muhtemelen problem yok artık değil mi? Hı hı.
Protest rap yapmayı düşünüyor mu demiş bir takipçi.
Protest rap yani e, düşünmekle o da o da şey gibi, diss gibi mesela. Hani diss yapmayı düşünüyor muyum?
Hı hı.
O düşünülerek ortaya çıkan bir şey değil. E, artık bir sabredilemez, katlanılamaz noktaya geliyor meseleler. Ve e, bizim de hani hissettiklerimizle bağdaştığı noktada yazıyoruz yani. E, şu an için Yani dediğim gibi düşünmekle ilgili bir şey değil bu yani.
Hı hı hı.
Hani oturayım bugün bir protest şarkı yapayım gibi bir fikirle ortaya çıkmıyor mesele.
Bir anda oluşabilecek bir şey değil.
Ee, ama aynen yani yeterince sabrımızın taşması lazım, öyle diyeyim.
Hı hı hı.
Ondan sonra kendiliğinden ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Bu arada şeyi de çok merak ediyorum. E, Mete, normalde de böyle şarkılarındaki gibi agresif bir insan mısındır? Hani şarkılar çok
Değilim yani. Yok yok. Değilim değilim. Yok kesinlikle.
acayip yani.
Yok yok aynen.
Biraz gülümsetmek istiyorum sana.
<laughs>
Sayısız mesaj aldım seni. O kadar seviyorlar ki hani anlatamam.
Ee,
En son Tuğba Hanım'ın Tuğba Özer'le yaptığım yayında bile bunu yaşamamıştım. Ciddi söylüyorum, bunu söylemek istiyorum.
<laughs>
Çıldırmış gibiler. De, bir, bir e, sevenin bana yazmış ki ablacığım bak farkında mısın, çok agresif bir kitleye hitap edeceksin. Hazır mısın buna yazmış. Dedim
E, Emin misin dediler değil mi? Aynen.
Büşra vazgeçmeli misin acaba? Neler olacak hani?
<laughs>
Bunu sormak istedim. Hani sakin bir yapın var gibi sanki.
Biraz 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 evet öyle. Evet evet şey. <clears throat> Son noktada patlayan bir karakterim ben ya. Son son aşamaya kadar durup aynen.
Hı hı.
Sonra kontrolsüz hale geliyorum yani.
Kontrolsüz geliyor.
<laughs> Aynen.
Evet.
Aynen.
Şimdi bir diğer sorumuz hocam. Fenomenlikle alakalı düşüncelerini çok merak ediyorum. Çünkü neredeyse beş şarkın diye hatırlıyorum. Hepsini ardı ardına diyorsun ki işte sosyal fenomenler görüyor musunuz?
Evet. Evet.
İşte böyle giderler falan.
Evet.
Mete, e, öyleyse soruyorum sana. E, fenomenliğe karşı mısın?
Evet. Yani şeye karşıyım. Ee, rap yapan fenomenlere karşıyım. Rap tuttuğu için, rap popüler olduktan sonra rap yapmaya başlayan, rapçi olmayan fenomenlere karşıyım ben.
Hı hı, hı hı.
Yani zaten e, fenomenler olarak kısıtlamıyorum. Yani uzun yıllar boyunca zaten insanlar rap'e karşıydı. E, rap'i beğenmiyordu, rapçilerin kıyafetlerini beğenmiyordu, rapçilerin söylediklerini beğenmiyorlar, beğenmiyorlardı. Rapçilerin söyledikleri onlara komik geliyordu. Sen çocuk musun diyorlardı. Ya da işte ben rapçiyim dediğinizde bir kafanın üstünde dön bakalım muhabbeti oluyordu. Bunu her demişti.
Hı hı.
Ee, karşıyım. Olduğu için e, rap'e tutunmaya çalışan kitleye karşıyım. Bu fenomen olur, kamyoncu olur, taksici olur, kim olursa olsun. Hiç umurumda değil yani. E, rap popüler olduğu için bizden nemalanmaya çalışan herkese karşıyım ben.
Hı hı. Sisteme karşıyım, herkese karşıyım diyorsun. Evet.
<laughs>
Şimdi... <laughs>
Yani, yani doğruları konuşacaksak evet böyle aynen.
Ya lütfen konuşalım, lütfen. Ee, Mete, O Ses Türkiye serüvenine baktım ve çok gül, çok güldüm ve eğlendim gerçekten de. Neden?
Benim bağlantım.
Çünkü orada yorumlar akmış ee, ve orada yorumlar muhteşem eğlenceli.
Benim biraz bağlantım gitti de ne serüvenine?
O Ses Türkiye katıldığın serüvene baktım. Ve orada e, evet popçulara karşı, popçuların karşısında da popçulara giydirme durumun var.
Ha tamam. Tamam. Hı hı. Hı hı.
Hani e, şey merak ediyorum. O Ses Türkiye şimdi çok katılabilecek bir kişi gibi gelmedin bana.
Hı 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 hı
Çünkü popülerliği çok sevmiyorsun ya.
hı hı.
O etmen ne oldu senin için? Yani nasıl kafana girdi O Ses Türkiye serüveni senin için?
Ya o dönem benim e, şeydi, stüdyomu başka bir e, şeyle, firmayla birleştirdiğim, daha farklı işler yapmaya çalıştım. Post prodüksiyon alanında böyle e, kendi işlerimi yapmaya çalıştığım bir dönemdi.
Hı hı.
E, ondan sonra da e, orada bazı problemler yaşadık yani çalıştığımız iş yerinde. E, ve orayı da kapatmak ve taşımak durumunda kaldım böyle.
Hı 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 hı.
E, ve bir boşluktayken yaklaşık yani üç aylık bir süreçti bu. E, dedim ki yani tamam ya ne kaybedebiliriz ki yani E, problem değil. Benim eski menajerim böyle beni e, form doldurduğunu söyledi. E, dedim ki okey tamam tamam yani no problem.
Hı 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 hı.
E, bir de bende şey var yani eleştirdiğim şeyi de içinden görmek istedim açıkçası yani öyle bir durum da var hani. Evet popüler olmak istemiyorum.
Düşmanını yakından mı tanımak istedin acaba?
Hı hı. Ya ya o anlık bir şey. Şu an hani o o, o hissi yaşamıyorum ama e, dedim ki eleştiriyorum mesela.
Hı hı.
Tamam, okey, yolladık, form da yollandı. Tamam ben zaten dedim ki e, herhalde dedim çağrılmayız zaten yani şey olmaz. Değerlendirmeye zaten gireceğimizi düşünmedim böyle.
Zaten olmaz. Genelde hep o vardır zaten kafalarda.
Değerlendirmeye girdikten sonra da dedim ki tamam tamam yani ne kaybedebilirim ki dedim. Yeterince zaten problem yaşıyorum şu sıralar dedim.
Hı hı.
Daha fazla bir şey kaybedemem dedim yani. Bir de şey durumu var yani benim jenerasyonum hani benim e, le yaşıt rapçiler yani yaklaşık on beş yılı devirmiş adamlar artık yani ve e, sosyal medyanın çok fazla etkin olmadığı yıllardan beri bu işi.
Hı hı.
E, şimdi şu anki değer görme mevzusuyla işte mesela şöyle anlatayım. Sanatçının takipçi sayısı çok az oluyor. Ama daha popüler bir insanın işte milyon tane takipçisi oluyor gibi durumlar oluyor.
Hı hı.
Ee, tabii bununla da bağlantılı birazcık. Dedim ki e, bir şey kaybetmeyiz artık yani. Yeterince dibe battık diye düşündüm. Ondan sonra da tabii bu, bu pişmanlığım hani hı hı, yani şeyden önce bir küçük bir pişmanlık yaşadım böyle.
Ki aslında oradan bir müthiş bir çıkış olmuş.
Ulan yani yapmasa mıydık falan filan derken o çok kısa sürdü. Daha sonra dedim ki evet tamam yani artık bir şey olmaz yani.
Hı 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 hı.
Yani başta evet çok katıydık. Çok hani ilk şarkılarımızda popülerliğe çok karşıydık, televizyona çok karşıydık. İş şundan sonra değişmeye başladı. Ee, bizim eleştirdiğimiz şeyi bazıları yapıyor. Bazıları televizyona çıkıyor, bazıları popüler oluyor, bazıları fenomenlerle düet yapıyor. Ee, bazıları dizi müziği yapıyor. Biz bunu eleştirirken onlar e, atı alıp Üsküdar'ı geçme durumunu yaşıyorlar. E şimdi bu bazıları da bizim gibi rapçiler, bu bazıları da bizim kadar eskilerdi.
Hı hı.
Sonra dedim ki tamam dedim ya, onlar eleştirilmiyorsa beni de dedim eleştirmesinler yani.
Hı hı. Çok da güzel düşünmüşsün bence.
Öyle bir durum oldu.
Çok özgürlükçü bir düşünce.
İşte yani yani ya birazcık köşeli olduğum için bundan dolayı evet şey e, evet Joker'in popülerliğe ihtiyacım vardı.
Haklısın.
Joker'in popçuları popçuların karşısında şarkı söylemeye ihtiyacım vardı gibi eleştirilerle e, sonra yani <clears throat> birazcık da televizyon dünyasını görmek oldu yani, öyle diyeyim.